Merhaba, ben Batuhan Güloğlu. Sanko Üniversitesi Hemşirelik 3. sınıf öğrencisi. Aynı zamanda üniversitemizin Kanser ile Savaş Kulübü Başkanıyım. Sanko Üniversitesi ile olan hikayem 2018 yılında başladı. Bu kararı vermemdeki en büyük etken tabii ki de Sanko Üniversitesi'nin güçlü bir akademik kadroya sahip olmasıydı. Onun haricinde sağlık alanında kendini kanıtlamış, şehrin merkezinde, ulaşımın her bölgeden rahatça sağlandığı ve kıymetli hocalarımızdan öğrendiğimiz teorik bilgilere Sanko Üniversitesi Araştırma Hastanesi gibi köklü bir hastanede bunu pratiğe dökme fırsatı benim Sanko Üniversitesi ailesine katılmamda önemli bir yer tuttu. Sanko Üniversitesi bana sadece mesleki anlamda fayda sağlamayıp çeşitli konularda da kendimi geliştirmemi sağladı. Bunları da sosyal sorumluluk projeleri ve başkanı olduğum Kanser ile Savaş Kulübü ile yaptığım birçok etkinlik ile hayata geçirdim. Sanko Üniversitesi'nde okumaktan gurur ve mutluluk duyuyorum. Buralara gelmemde büyük önem arz eden hocalarıma teşekkür eder, herkese sağlıklı günler dilerim.